Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte TocaBoca oynuyoruz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine güzel bir oyunla karşınızdayız.
Hı hı.
Kız karakterini seçtik.
Evet.
Ne yapacağız? Yemek mi yedireceğiz?
Evet.
Hmm.
Çilek.
Hmm. Aha, sevdi.
Evet.
<laughs>
Ama sevmedi.
Hmm.
Hayır. Acı sos atacağım.
Aa,
<laughs>
çileğin üzerine acı atıyor Ezgi.
Evet.
Nasıl bir şey acaba?
Uh.
Ezgi ağzı yanacak.
Ee, diyor. Bana bana bana.
Ay, bir de limon sıktı.
Hmm.
Oo, bu, bu da yeşil acı mı? Ay, yazık Ezgi.
Hmm.
Biraz da tuz, biraz da karabiber.
Uh.
Ah, yapıyor. <laughs>
Ama daha bitmedi, dur.
Ne yapacaksın? <laughs> Çilek suyu mu yaptın?
Ama çok kötü çilek suyu yaptım.
Ee, hadi iç bakalım. Nasıl tadı? Beğendin mi? Aa, bayılıyor.
Ah.
Bayıldı gerçekten Ezgi. Ne yaptın? Aa deyip acısından bayıldı.
Ver ona birazcık su içirelim yahu.
Bence de.
Hemen dolduralım.
Hmm. Su ver biraz. Ağzının acısı gitsin. Yandı kız.
<laughs>
Al canım, iç biraz su.
Hmm.
Beğendin mi? <laughs>
Beğendi. Bir bardağı şuraya koyalım.
Hmm, sırada ne yedireceğiz? Hadi bakalım.
Bakalım.
Ezgi senin için acaba ne yapacak?
Hmm. Hmm.
Hmm, yapıyor da.
Makarna.
Mhm.
Makarnayı haşladın mı?
Bu sefer, bu sefer ona güzel bir şey getireceğim. Evet.
Bence de güzel bir şey yap.
Ah.
Ay yanlış koydum. <laughs>
Aa! <laughs>
Hadi şunu şuraya koyacağız.
Mhm.
Ketçaplı bir şey sanırım.
Evet.
Uh.
Spagettinin üzerine ketçap döküyoruz.
Koy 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 koy. Evet.
Ama beğenmedi sanki.
Neden mi? Güzel bir şey.
Yanakları kıpkırmızı oldu. Yeter bence.
Mm.
Yetmez.
Yeter. Aa, limon sıktı. Üzgünüm.
Hmm. <laughs> Biraz daha bakalım.
Iıı, ıı diyor da. Nasıl yiyeceğim bunu diye düşünüyor.
Evet.
Evet. Haşlayacak mısın tencerede?
Evet.
Orada mı haşlanıyor? Ne yapacaksın?
Ne yapayım?
Hii, makarnanın suyunu çıkarttı Ezgi. <laughs> Hadi iç bakalım.
<laughs> Bakalım.
Üzgünüm. Aa, aa, ı diye gitti yine.
<laughs>
<laughs>
Ay çok komik ya. Allah.
Aa, bayıldı. O kadar lezzetli ki bayıldı yani tadından. Ezgi'cim güzel bir şeyler verelim bu sefer.
Tamam.
Mesela. Oho dedi bak. <laughs>
Ee,
Hadi bakalım karpuzu kesip vereceğiz değil mi? Yani
hem, hop,
sana meyve tabağı hazırlayacağız.
hem, hmm.
Bakalım beğenecek misin bu sefer? Biraz da çilek.
Çöp. Çilek sevdiğim için bayağı çilek.
Evet, Ezgi'nin en çok sevdiği meyve çilek değil mi?
Hı hı.
Wow diyor Ezgi. O da bayılıyor sanırım.
Hı.
Haydi bakalım. Şimdi doğrayacak.
İki tane.
Yine mi çekeceksin onları? Hepsini koysaydın bari içine.
Evet çilek. Ama olmaz ki o zaman beğenime gider. Hadi. Şimdi sen çileğini ye.
Aa, beğendi.
Evet.
<laughs> Oo, çok leziz. <laughs> Çok lezzetli.
<laughs>
Oo, içim ferahladı gibi hareket ediyor. Tabii biraz kocaman kocaman veriyoruz ama.
Evet.
Aa, kocaman karpuzu verdik.
Oo. Evet.
Bunu da beğendi. Hadi bakalım bunu da iç.
Çok güzel.
Nasıl? Güzel mi?
Hı hı. Hemen şuradan birazcık da bir şey çıkarmalım.
Ne verelim? Hmm,
Hmm. Tavuk da sevdiğim için tavuk.
tavuğu pişirelim mi tencerede?
Tavuğu pişirelim. Bir de şuna patates alalım. Vay!
Wow dedi.
Bunu nerede pişiriyorduk sence?
Ta- tencereye koymuyor musun? Bak böyle git. Şu tarafa git.
Tamam.
Bak oradaki tencereye koyacaksın.
Şuraya tamam.
Şunu da koyabilirdin ama.
Şöyle o çok güzel.
Evet. Çok güzel oldu değil mi?
Hı hı. Yalan sıçrıyor.
<laughs> Evet. Etrafa.
Evet. Bence bu kadar yeter. O kadar da yanması.
Üflüyor. <laughs> Çok mu sıcak?
Evet.
Üflüyor diye Ezgi.
Hı hı.
Hı. Evet, patatesi Ezgi bölecek şimdi. Onu da tavada bence böyle şey yapabilirsin. Karıştırarak pişirebilirsin.
Tamam.
Aa, wow.
Bunları ama teker teker yapmak zorundayım.
Haydi, nasıl götüreceksin hepsini? Aa, hepsini koydu.
Ah.
<clears throat> Evet. Yağda onları da pişiriyoruz. Patatesleri.
Ee,
Yine yağlar etrafa sıçrıyor. Biraz sonra Ezgi temizler onları, değil mi?
Evet.
Üflüyor bir de soğusun diye.
<laughs>
Hadi onları yedir bence.
Dur, bir de içecek yapalım.
Hmm, yemeğin yanına bir de içecek. Çok doğru.
Evet. Karpuz suyu. Ben bir karpuz suyu içmiştim hayatımda.
<laughs> Beğenmiş miydin?
Evet.
Yapmıştık, değil mi?
Hı hı. Hı. Tamam.
Hadi bakalım başla.
Yemeğimiz hazır.
Nasıl? Beğendin mi?
Ah.
Aa, beğendi.
Beğendi.
<laughs>
Bu birazcık pişmemiş. Bunu herhalde beğenmezsin. Aa, bunu da beğendi. Pişmesi yiyor.
O her şeyi beğeniyor bence. Acı ve ekşi olmadığı müddetçe her şeyi seviyor. <laughs>
Ah.
Aa,
Aa.
ondan sonra...
Ah.
Aa, çok güzel yiyor.
<laughs>
Bundan
Aç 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 ağzını aç bakalım.
Ah.
çok güzeldi ya. Şimdi en güzel şeye geldik.
Hmm, evet, tavuk yemeğe geldi. Aç bakalım ağzını.
Evet. Dur, ama açılmaz. Birazcık tuz ekleyelim.
Mhm.
Tamam. Şimdi yiyebilirsin.
Beğendi mi?
Çok güzel.
Evet. <laughs>
Biraz de karpuz suyu. <laughs>
Biraz da karpuz suyu. Hmm, leziz. Karnın doydu artık.
Evet.
Bence karnın doydu. Daha ne yiyeceksin yahu? Bak sen.
Hmm.
<laughs> Diyor Ezgi. <laughs>
Evet.
Ee, Ezgi yine harika bir şey yapacak sana. Üzgünüm.
<laughs>
<laughs> Seni ne bekliyor? Evet, bolca acı ve ketçap döktük.
İy, nasıl yiyecek onu? Yeter Ezgi.
Biraz daha acı sos dökelim.
Biraz da yeşil sos. Hadi bakalım.
<laughs>
Nasıl? Beğendin?
İğrenç.
Aa, bayılmadı bu sefer. <laughs>
Bakalım. Aha.
Oo, beğenmedi onu.
Diyor. Mısır olabilir.
Evet, mısır yedirmedik hiç, değil mi?
Hı.
Oo. <laughs>
Hop. Hmm.
Evet, Ezgi yine bir karpuz, bir mısır ve
Sosis de sevebiliyorum. Hı. Tamam. Şimdi bunları e, sosis yapalım.
<laughs>
<laughs>
Hmm, mısır suyu. Ay Ezgi, salamla mısır suyu nasıl olacak? Iıı, düşünemiyorum tadını. Yazık. Aa,
Hmm.
beğendin mi?
Evet.
Saçmalama, nasıl beğenirsin bunu?
İğrenç.
Hmm.
Sana şu an sosis yediriyor, içiriyor.
<laughs> Beğendi resmen.
Bence de inanamıyorum. Nasıl beğenirsin?
Evet.
Şimdi ne suyu yapacaksın?
Bunu, hayır.
Karpuz.
Bunu
Karpuza acı mı dökeceksin?
evet. Tek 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 tek. Hı.
Ezgi, çok insafsızsın. O kadar acı dökülür mü ya?
Ne yapayım ya?
Yanacak ağzı.
<laughs>
Ay, biraz da ekşi döktü. Biraz da ketçap. Mayonez, düşünemiyorum bunu.
Mayonez.
Oo, biraz da limon. Biraz daha acı. Evet.
Şundan da. Tamam.
Hadi bakalım. Hmm. Hadi bakalım beğenecek mi? İç bakalım.
Bakalım.
Hmm. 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 Hmm.
Ha. Ama bayılmadın.
Hmm.
Nasıl içiyorsun bunu?
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
Acı değil mi? Acı, ekşi, tuzlu her şey var. <laughs> Başını döndüreceksin Ezgi.
<laughs>
<laughs> Şimdi sırada ne var?
Evet. Bakalım ne var?
Bakalım bakalım ne yedirebiliriz sana.
Sence ne yediririm anne? Sen düşün.
E, bence balık kızart ona.
Balık tamam.
Niye? Beğenmedin mi? Balık sevmiyor galiba.
Pişirmediği için. Ben bunu anlamadım bu arada.
Hmm. Hmm, ben de anlamadım.
Mhm.
Hmm, beğenmedi.
Şunu şuraya koyalım.
Ama üzgünüz.
Evet.
Yiyeceksin.
Aa!
Ay, nasıl bir renk oldu yeşil. Yeşil bir içecek. Ya içeceksin ama ne yapalım? Ezgi yaptı senin için elleriyle. Aa, tükürdü, çok ayıp. Tu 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 dedi.
<laughs>
<laughs> Aa, tükürdü.
Evet. Bir de balık suyu.
Aa, balık suyu mu yapacaksın?
<laughs>
Ezgi. Oo, düşünemiyorum. Balık suyunu hiç deneyen var mı acaba?
İyi.
Öyle bir şey olmaz. Aa, onu da beğenmedi, tükürüyor. Hmm, ah, nasıl tükürüyor?
Ya yalan söyleme, yutuyor bu.
Ama yutuyor, mecbur yutuyor, sonra da beğenmiyor.
Yutuyor. Brokoli suyu nasıl istersin?
Aa, brokoliyi sevdi.
Ama brokoli suyunu sevecek mi bakalım?
Brokoli suyu içiliyor yani. Aa, ketçap döktün. <laughs> Ezgi. Tamam yeter. <laughs> Biraz da tuz, karabiber ve biraz acı.
<laughs>
Soya sosu mu acaba?
Bilmem. Acı olabilir.
Hadi bakalım.
Şimdi ye.
Sana bir içecek yaptık.
Hmm.
Nasıl?
Hmm. Hmm. Hmm.
Saçmalama.
Uh.
Iı, acı çünkü.
<laughs>
Acı, ekşi, tuzlu.
Hmm.
Her şeyi karıştırdı Ezgi sana yine.
Hmm. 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 Uh.
Iıı, yapıyor.
Evet. Ahtapot suyu nasıl istersin?
<laughs>
<laughs>
Aa, ya pişirsene onları. Ay, etlerin de suyunu çıkarıyor Ezgi. Her şeyin suyunu çıkardın Ezgi. Sen bu işin suyunu çıkardın bence.
Evet, çok kötü oldu. Bunda artık yüzüme tükürme yani.
Tükürecek, bekle.
Hmm. Hmm. Hmm.
Beğenmeyebilirsin, haklısın.
Hmm. Uh.
Iı,
Hı hı.
tükürmedi ama.
Hmm. Hmm.
O çiğ et suyu içtin.
Hmm. Hmm. Uh.
Daha neler?
Evet. Daha bitmedi ama.
Hmm, daha bitmedi.
Hmm.
Başına neler gelecek acaba daha?
Oh.
Aa, beğenmiyor onu da.
Hemen şöyle.
No.
Aa, beğenmedi.
Evet.
Hemen yiyeyim.
Hmm. Mhm.
Hmm, Ezgi bu sefer usulüne uygun yedirecek yemekleri. <laughs> Allah'ım yine hepsini bir tencerede kaynatıyor.
Birazcık da acı sos ister misin?
Suyun içinde haşlanırken içine yine değişik malzemeler atıyoruz. Daha ne kadar kötü yapabiliriz acaba?
Birazcık da. Tamam. Birazcık da ketçap olur herhalde. <laughs>
Hadi bakalım.
Mm.
Üflüyor yine.
Mm.
Nasıl? Ay yandı.
Oo.
<laughs> Yaktın onu. Nasıl?
Mm.
Beğendi.
Beğendi.
Mm.
Bu nasıl? Ne oldu? Beğenmedin mi? <laughs>
<laughs>
Balığı beğenmedi. Eti sevdi. Balığı beğenmedi.
Portakal suyu nasıl istersin portakal suyu? Bence.
Oh.
Vay, çileği çok seviyor.
<laughs>
Yine tabii ki Ezgi suyunu çıkaracak.
Hoppa.
Hmm.
Ha.
Hmm, sevindi.
Evet. Hemen.
Aha, süper diyor.
Portakal suyu ve çilek.
Müthiş ikili.
Hı hı.
Nasıl?
Mm.
Hmm, beğendin.
Güzel.
Portakal suyunu kim sevmez değil mi Ezgi?
Evet.
Mm. Mm. Mm.
Hmm.
Mm, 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 mm.
<laughs> Evet öyle yaptı.
Ah. Mm. Ah.
Aa, çileği çok seviyor yalnız.
Wow. Hı hı.
Ah. Ah.
Al bakalım bunu da.
Bunda.
Aç ağzını.
Aa,
Ah.
Artık karnın doymuş olması gerek.
evet.
Değil?
Hı hı.
Bence bu kadar yemek yediğin yeter.
Evet.
Hmm.
Bir de su dolduralım sonra.
Evet, arkasına da suyunu iç.
Hı hı.
Karnın doydu. Bence yeter artık.
Evet.
Mm.
Özür dileriz. Biraz karışık şeyler yedirdik, içirdik sana ama
Mm.
<laughs>
affedersin.
Videomuzdan bu kadar olsun.
Evet.
Like, like, like.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.